Muhabbetle selamlıyorum. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü kutluyorum. Cenab-ı Allah hepinizi birlik beraberlik içerisinde nice on Ocaklara e, yetişmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Geçen yıldan bugüne kadar aramızdan ayrılan e, gazeteci arkadaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Filistin'de e, rahmeti rahmana kavuşan gazeteci arkadaşlarımıza e, rahmet diliyorum. E, İnşallah daha çok nice e, on Ocaklarda buluşmak dileğiyle diyorum. Tabii bu on Ocak'ta kutlarken gerçekten çalışan, emek harcayan, e, geçimini bu e, on Ocak gazetelerden, internet sitelerinden sağlayan gazetecilerin gününü kutluyorum. Gerçekten köşe yazarlar için gazeteme, e, internet sayfama, gazeteme yazımı yetiştirirken mesai harcayan, emek tüketen, zaman harcayan gazetecilerin Gazeteciler Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hepinize saygı, sevgi, muhabbetle diliyorum. Hepinize sağ olun, var olun.
Basın mensuplarımız, gazetecilerimiz, sevgili öğrenciler, Sayın Valim, İletişim Lisesi öğrencilerimiz de bugün burada. Geleceğin gazetecileri, iletişimciler olarak öncelikle hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor. on Ocak Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur içerisinde daha nice Gazeteciler Günü'nde sizlere, ailenizle birlikte bir ve beraber olma niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, gazeteci, televizyoncu, iletişimci ve siyaset, idareci aslında iç içeyiz. Aslında mesai arkadaşı olarak çalışıyoruz. Biz şunun farkındayız. Bizler idareci olarak, belediye başkanı olarak, vali olarak veya farklı birimlerde farklı görevleri yapan kişiler olarak toplum için, milletimiz için, ülkemiz için, şehrimiz için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Ve bunun topluma aktarılması, evet bugün sosyal medya var, öyle de bakılabilir ama işini layıkıyla yapan gazetecinin yaptığı haber, yorum hiçbir şeyin yerini tutmaz. Bizim belediyenin de, valiliğin de güçlü sosyal medya hesapları var. Biz yaptığımız hizmetleri belki direkt vatandaşa, milletimize aktarıyoruz ama Eğer işini layıkıyla yapılan, yapılan hizmetin geri dönüşünü, vatandaş nezdinde ne tür etkileşim ve e, yaptığını aktaran gazeteci görüşü, gazeteci yorumu bizim için sosyal medyadan çok çok daha önemli. Benim bakış açım bu şekilde. Tabii bunu yaparken gazeteci haber yapıyor. Hepiniz habercisiniz. Bir haber yaptığınız zaman mutlaka bu birine dokunuyor. Haklı, haksız. Bu peki haber yapmaktan sizi alıkoyacak mı? Hayır. Siz haberi yapacaksınız. Peki bunun ölçüsü ne? Bir haber yapıyorsunuz. Ve o aslında gazetecilik veya gazeteciliğin feraseti, vicdanı orada devreye giriyor. Yaptığınız haber neye, neye dokun, kime dokunursa dokunsun, neye mal olursa olsun. Eğer siz yaptığınız haberin arkasında vicdanen, hak hukuk açısından rahatsanız hiçbir problem yok. Neye mal olursa olsun, siz bu haberin arkasında durabiliyorsanız vicdan olarak her türlü haberi, eleştiri yapmak sizin en doğal hakkınız. Ben e, yıllardır milletvekilliği yaptım. Son beş yıl belediye başkanı olarak sizler bir ve beraberiz. Hep söylemişimdir. Siyasetçi eleştiriye açık olacak, yönetici eleştiriye açık olacak, eleştiriden yılmayacak, eleştiriyi bir güç olarak görecek, kendini yenileme olarak görecek. Ama dediğim gibi bunun ölçüsü hakka, hukuka, vicdana ve hakkaniyete uygun bir habercilikle yapılan eleştiri aslında yöneticiyi yeniler. Yöneticiye farklı bir bakış açısı sağlar. Yaptığı işlerin, hizmetlerin toplumda nasıl yankı bulduğunu görür. Ben bu noktada size her zaman söyledim. Bu ölçüdeki yapılan her eleştiri aslında bize eleştiriden ziyade bir yol gösterici ufuk olarak görüyoruz. Ve bu bize bir yeni yeni hizmetler açısından veya yaptığımız işin toplumdaki hemşehrilerimizde nasıl bir karşılık bulduğu açısından geri dönüşler çok çok önemli. Dolayısıyla bizler sizlerle yaptığımız her işlemde e, biz ne kadar mesaideysek sizler de o kadar mesaidesiniz. Dolayısıyla birbirimize hak hukukumuz geçiyor. Bu noktada şundan emin olun ki bizler bu ölçüde yapan her gazetecinin, her e, iletişimcinin başımızın üstünde yeri var. Ama tabii herkes aynı ölçüde olmuyor. İşte bazen de yapılıyor. Ya işte ben burada olup, ben de buradayım, ben de böyleyim diye yapılan e, haberler de oluyor, eleştiriler de oluyor. Onlara da eyvallah diyoruz. Ona da diyeceğimiz bir şey yok. Çünkü bunun sınırını belirlemek bizde değil. Bunun sınırını belirlemek sizde. Sizin gazeteciliğe bakışınızla, sizin vicdan ölçünüzle, sizin hakkaniyete, hukuka bakış açınızda. Yani bu da aslında her meslek kendi içerisindeki iş denetimini yaparsa mesleğin, meslek gruplarının toplum karşısındaki itibarı veya tutulurluk derecesi çok çok daha iyi oluyor. Ee, ben avukatım. Avukatlık mesleğine en çok zarar avukatlar verir. Başka hiç kimse veremez. Kendi içerisindeki yanlış yapanı, e, sıkıntılı işler yapanı ayıklayabildiği müddetçe toplum nezdinde daha güvenilir, daha itibarlı olur. Bu gazetecilik için de böyle, diğer e, sektörler için de öyle. Dolayısıyla bu noktada da gazeteciler, işte cemiyetler belki en büyük görevi de odur cemiyetlerin. Kendi iç disiplinini, kendi iç çalışışını, bu disiplin derken işte E, baskı, sansür olarak söylemiyorum. Yani yapılan haberin gazeteciliğin veya basın sektörünün doğruluğunu, e, güvenilirliğini tartıştırmayacak haber olursa olsun, e, haberse ne kadar sert olursa olsun toplumda karşılık bulur. Ama sadece eleştirmek için, sadece karşı tarafa had bildirmek için, sadece ben de buradayım dedirtmek için yapılan haber belki kısa vadede çok etkileşim alabilir, çok tıklanma alabilir ama uzun vadede sektörle birlikte hepimize e, zarar veren durumlar. Dolayısıyla şehrin tanıtımı en önemli husus. Bunu da hep birlikte yapacağız. Biz ne kadar güzel işler yaparsak yapalım şehrimiz adına, bunun ulusal ve uluslararası e, kamuoyuna duyurma görevi sizlerin. Sonuçta hepimizin şehre karşı da bir, bu şehrin bizden beklentisi var. Bizim şehre karşı da bir sorumluluğumuz var. Bunu yapmak da hepimizin görevi. İnşallah biz Sivas basından memnunuz. E, yaptığı doğru, dürüst, vicdanlı e, gazetecilikten, habercilikten doğru, dolayı memnunuz. Dolayısıyla e, hep söylüyorum, sizler bizi eleştireceksiniz, eksiğimiz varsa yazacaksınız, noksanımız varsa ikaz edeceksiniz. Çünkü kamu adına iş yapıyoruz biz, kamu bütçesi böyle e, harcayarak iş yapıyoruz. Dolayısıyla bunun denetlenmesi de kamuoyu adına sizin en büyük ve en asli göreviniz. Bunu doğru yaptığınız müddetçe aslında şehirde, ülkede hep birlikte daha güzel işler oluyor, daha da, daha, daha da güzellikler oluyor. Ben bu vesileyle tekrar Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Bir de teşekkürüm var. İbrahim Yasak abi ve Recep Topal hocamız burada değil. O cidden İbrahim Yasak e, abimiz güzel bir e, çalışma yaptı. E, kitaplar sizlere geldi galiba. Herkese ulaştırmaya çalıştım. Eksik varsa da arkadaşlar ulaştırılabilir. Cumhuriyet döneminde e, tamam. Gelmeyenler artık e, Ebu Bekir. Ebu Bekir. Ebu Bekir de yok. Neyse arkadaşlar siz ulaşın. E, Halis Bey, gelmeyen arkadaşlara şey yapın. O kitap, e, Türk basın, Sivas basın tarihiyle ilgili güzel bir çalışma yapıldı. Bunu da aslında e, Sivas Belediyesi olarak e, basın camiasına olan bir borcumuz olarak gördük. Sivas'ta e, yayın hayatına başlamış, e, bir gün dahi, bir manşet dahi, bir sayı dahi çıkartmış gazeteler olarak bunları kalıcı hale getirmeye çalıştık. Sayın Valimizin de valiliğimizin de basın müzesiyle ilgili bir çalışma var, çalışması var. Belki kendisi de müjdeyi verir. Ben tekrar bu vesileyle Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur içerisinde nice günlere eriştirmeyi nasip etsin. Ülkemizin de şehrimizin de tek bir şeye ihtiyacı var. Hepimiz yaptığımız işi en iyi şekilde yapacağız. Ee, ben belediye başkanlığını, siz gazeteciliği iyi yapacaksınız. Hepimiz ülkemiz için, şehrimiz için çok çalışacağız, çok çalışacağız, çok çalışacağız. Ve hepsinden önemlisi de hepimizin ayrı siyasi görüşü, fikri, zikri, farklı dünya görüşü, farklı dünyaya bakış açısı olabilir ama şehir ve ülke menfaati noktasında birlikten, beraberlikten asla taviz vermeyeceğiz. O zaman kazanan hem ülkemiz olur, hem şehrimiz olur, hem de hep birlikte e, biz oluruz diyor. Tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat ve mutluluklar diliyorum. Afiyet olsun.
Her şeyi çok güzel bir şekilde özetlemiş oldu. Ben de birkaç e, düşüncemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle aslında bugün Sayın Valimiz sizlerle beraber olacaktı ama Ankara'daki ziyaretleri ve temasları nedeniyle bugün aramızda olamadı. Sayın Valimizin sizlere çok sevgileri, saygıları var. Öncelikle Sayın Valimizin selamlarını iletmiş olayım. Üstünde kalmasın. Tabii on Ocak tarihi iki e, günü, iki e, meslek grubunu aslında yad ettiğimiz, andığımız, kutladığımız bir gün. Hem bir taraftan e, yaşayan gazeteciler, e, çalışan gazeteciler gününü kutluyoruz, hem de idareciler gününü kutluyoruz. Ben de bir mülki idare amiri olarak gazeteciler günüyle beraber aynı güne tevafuk etmesinden dolayı da ayrı bir mutluluk duyuyorum. Gazetecilik tabiatı itibariyle zor bir meslek, kolay değil. Özellikle de yerel düzeyde gazetecilik yapıyorsanız, medyada çalışıyorsanız daha da işler zorlaşıyor. Eleştiri boyutunun ne seviyede olacağı, hangi seviyede kalacağı, bunun boyutlarının ne düzeyde olacağı her zaman tartışa gelen hususlardan bir tanesi olmuş. Birçok çalışan arkadaşımız açısından farklı farklı zorluklar da beraberinde getiriyor. Yine gazeteciler en zor zamanlarda, işte savaşta, afette, depremde, selde, birçok önemli konuda da zor zamanlarda ortaya çıkıyorlar ve o zamanlarda ülkenin, dünyanın gündemini de belirliyorlar. Olanı biteni de topluma ve kamuoyuna anlatıyorlar, ifade ediyorlar. Orada bir köprü vazifesi de görüyorlar. Tabii biliyorsunuz medya günümüzde ve dünyada dördüncü güç olarak ifade ediliyor. Yasama, yürütme ve yargı güçlerinin haricinde bir dördüncü güç. Nedir bu dördüncü güç? Aslında şu, kamu otoritesini temsil eden yasama, yürütme ve yargı organlarını bir nevi toplum adına, kamuoyu adına, millet adına denetleyen, kontrol eden, yönen, yönlendiren bir mekanizmaya sahip. Yani dördüncü güç olmasının verdiği bir imkan ve güç de var. Tabii bu gücün hangi denge içerisinde kullanılacağı, müsbet veya menfi kullanılacağı aslında şahısların ve kişilerin hayata bakışıyla da ilintili biraz. Biz Sivas'tan, Sayın Başkanım da ifade etti, Sivas'taki yerel düzeyde çalışan gazetecilerimizden, haber mensuplarımızdan, medya mensuplarımızdan son derece memnunuz. Gerçekten Sivas Valiliği, Sivas Belediyesi, kamu kurumları bizim yerel medyada görev yapan kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın yapıcı eleştirilerinden, tavsiyelerinden, önerilerinden her zaman kendimize düşen payı almakla ilgili de bir bakış açımız var. Çünkü burada Sadece eleştirmek için bir eleştiri yapılmıyor. Sivas'ın her alanda olduğu gibi gazetecilik alanında da, basın alanında da Türkiye'ye örnek olan mümtaz şehirlerden bir tanesi. Birçok konuda Sivas huzuruyla, yaşayan insanların kalitesiyle, vatanına, milletine, devletine ve bayrağına bağlılığıyla öne çıkan şehrimiz basın mensuplarıyla da öne çıkıyor. Basın mensuplarının hayata bakışı, devlete bakışı, kamu hizmetlerine bakışı ve yapıcı eleştirileriyle de öne çıkıyor. Bu anlamda hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizin bu yapıcı eleştirilerinden tüm idareciler gerekli dersleri çıkarıyoruz, çıkarmaktayız. Bundan sonra da o gerekli dersleri yine çıkaracağız. Elbette ki hepimizin bir karnesi var. Bu karneyi zaman zaman sizler veriyorsunuz. Millet adına, kamu adına bu karneleri veriyorsunuz. Çoğu zaman da bize cömert davranıyorsunuz. Onun için de çok teşekkür ediyorum hepinize. Allah razı olsun. Ben sağlıkla, sıhhatle, sevdiklerinizle, aile fertlerinizle, evlatlarınızla, eşlerinizle bir ömür boyu sağlık, mutluluk diliyorum. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Tekrar çalışan gazete